Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyunda karşınızdayım. Yıllar yıllar önce oynamıştım bu oyunu. Bir nostalji yapmak istedim. Ee, Neighbours From Hell oyunumuzun ismi. Yani komşu kızdırmaca diye tabir ediyoruz. Komşu kızdırmaca. Bu sol tarafta görmüş olduğumuz göbekli komşumuzu sağ taraftaki bu karakterimizle, zıpır delikanlıyla kızdıracağız. Birazcık böyle sinirlendireceğiz. Şimdi ilk aşamada üç tane şeyimiz var. Ee, eğitim bölümümüz var. Onları combo bir şekilde üçünü birden bir videoda geçmek istiyorum. Sonra görmüş olduğunuz sezon bir, iki ve üç, üç sezon, ee, bunları tek tek çekeceğim. Çünkü bunlar daha teferruatlı bölümler. Şimdi ilk, e, eğitimimizden başlayalım. Şimdi ilk eğitimimiz hareket. İlk eğitimde görmüş olduğunuz gibi nasıl hareket ettirmemiz gerektiğini, nasıl yürütmemiz gerektiğini bize anlatıyor. Evet. İlk eğitimimiz başarılı şekilde sonuçlandı. Şimdi ikinci eğitimimizi yapalım. Şimdi artık burada yavaş yavaş, ee, kızdırmayı öğreniyoruz. Evet. Buradaki çekmeceden bir takım, e, malzemeler alıyoruz kızdırma yapmak için. Şimdi ilk kızdırmamız, üst kata çıkıyoruz kapıdan. Evet, bu görmüş olduğunuz resimdeki teyzemiz bu komşumuzun annesi oluyor. Şimdi bakın onun resmini çizdik. Şimdi geliyor komşumuz. Resmi görecek. Bize birazcık bağırdı çağırdı. Şimdi mutfağa gidip buradaki püf noktamız kombolar. Ee, birbirine şuradaki görmüş olduğunuz şu, ee, Allah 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 komşu geliyor. Kaç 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 kaç. Heh, şu metre, onu tarif ederken komşuyu unuttum. O metre tamamen aşağı inmeden devamlı kızdırmalar yapmamız gerekiyor bu oyunda ki daha yüksek puanlar alabilelim, yani yüzde yüzü tamamlayabilelim. Evet. İkinci eğitimimiz de başarılı bir şekilde sonuçlandı. Şimdi son eğitimimiz olan, ee, bölümü oynayalım. Üçüncü eğitimimizi de yapalım. Eğitim bölümü combo bu şekilde bitirmiş olalım. Evet, bu küçü de komşumuzun köpeği, sevimli köpeği.
Evet. Şimdi burada bir dolabımız var. Oraya saklanmayı öğrendik. Şimdi geri çıkıyoruz. Şu çekmecenin içerisinden yine Heh, bu sefer bilye. Şimdi buradaki püf nokta yazıyor. Eğer sol tuşla hareket edersek hızlı hareket edeceği için bu, bu kutuyu uyandırırız. Uyandırırsak da tabii ki komşumuz bizim burada olduğumuzu fark edip koşa koşa gelir. Şimdi buraya saklanıyoruz. Kameramız komşumuzu takip ediyor. Aşağıdan gelecek bu. Hmm. Gel bakayım, tık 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 takunyalarla git. Bayağı bir kızdı. Evet. Üçüncü eğitimimizi de, yani son eğitimimizi de tamamladık. Gördüğünüz gibi yüzde yüz yeşil çeklerimizi aldık. Burada eğitimler başarılı şekilde bitti. Şimdi asıl oyunumuza, görevlerimize başlayacağız. Görevlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir oyun isterseniz, oynamamızı istediğiniz bir oyun olursa bize mesaj olarak veya video altına yorum yaparsanız biz istediğiniz oyunları oynayıp sayfamızda paylaşırız. Sizler de gönül rahatlığıyla izlersiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.